Bu çok iyi ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Neden? Ya neden? Niye böyle bir sahne koyarsın ya? Şunu birlikte tartışabilir miyiz ya? Yani bu komik abi yani. Bunu yönetmen, yapımcı, her kimse ciddi olsun diye koymuyordur. Gerçekten komiklik olsun diye koyuyor bence. <laughs> Abi bu ne amına koyayım yani. Bu adam kendi adamlarına sıkar amına koyayım ya. Lastik bir de bu lastik. <laughs> Amına koyayım, kurşun geçirmez bir şey değil. Lastik ya. Hadi bu gitti, döne döne gitti. Düşmanın içine girdi. Sonra amına koyayım böyle lastik gibi döneceksin döneceksin döneceksin. Dümdüz oturacaksın amına koyayım, oradan mı çıkıp tak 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 sıkacaksın yani? Neden olmasın ne ya? <laughs> Dur abi dur, bir şu bir bitsin de amına koyayım çıkacağım der gibi. Neyse. <laughs> Alt yazıyı şimdi gördüm. Allah beni kartal yaratayı da anasını amına üstündeydi orospu çocukta. Ebenin emi, ebenin emi ne lan? Kuşu vurdu lan çocuk. Adamın sol elinde tabanca var. Mermisi bitmiş amına koyayım. Su topu balon tutuyor. <laughs> Bu arada etkili. Gülmeyin. Etkili abi bak. Adamın şu an görüşünü, görüş özelliğini kapattı abi. Su dolu balonu attın, patlattın. Yandaki vuracak bunu şimdi bak izle. Mazot mu onlar? Ha <laughs> tamam, o zaman mantıklıymış. Benzin doluysa içi tamam. Söndü amına koyayım o. Ah be. O zaman tamam. İçi mazot dolu, içi benzin doluysa mantıklı. Tamam anladık lan benzin amına koyayım. Ben baya mal gibi su sandım yani.
Benzin 10 TL demiş biri. Zippo fırlatsan olur bak. Şuna çok güldüm ama ya. Şu çok iyi yani. Bambaşka bir şey. Kartal yarataydı da anasından bunu süzüleydi. Of. Çok iyiymiş.